Yaz kızım. Öncelikle bana kalbin kadar temiz bu sayfayı ayırdığın için sana ne kadar teşekkür etsem az. Canım arkadaşım benim. Seni çok seviyorum. Seni hiç unutmayacağım. Vallahi yazıyor. Bu kazilet karı da çıldırtacak beni.
Efendim, aynı şeyi birkaç ay evvel ben de Sabiha için söylüyordum. Keşke şimdi yanımda olsa da yine söylesem.
Yemezler. Kendince bütünleme yapmış, çalışmış gelmiş efendim.
Aferin kız, dik dur. Hakkı Şinasi Yurtsever, Sabiha Yurtsever. Sizi boşuyorum.
Ne?
Hakkı, ellerin kızlarını öpebilirsin.
Ama... Ama ben... Sabiha! Sabiha!
Of of. Aklımda ki kendimi hazır istemiyorum.
Ama davetiyeleri bile dağıttık aşkım.
Ya toplarsak da ben kapı kapı alırım tekrar. Tayin tebessüm rahat ol. Ama hayalimdeki gibi olmalı.
Peki ya hayalindeki gelin ben değilsem?
Ya döveriz, avara canımı sıkma. Bu düğünü kafamı tek sensin.
Sağ ol aşkım.
Eyvallah.
Tekin? Tekin ne yapıyorsun burada?
Gaza geldim ben. Gereksiz gaza geldim. İki tane dandik afiş gaza getirdi beni. Evet. Gaza gelme hemen diyecek bir tane arkadaşım yoktu ki engellesin. Yaktım, yıktım, attım, gitti bütün köprüleri Zehra. Koşarak geldim. Bu son basamakta kafama denk etti. D- dunk, dank. Çöktüm kaldım buraya.
Ne diyorsun oğlum? Vedat'ı mı dövdün sen yine?
Yok canım, ne döveceğim Vedat'ı? İstifa ettim. Hadi, evet ettim. Müdüre hakaret ettim. Yapma, yaptım. Şefin kulağına eğilip, ne haber Lale dedim. Ne lalesi? Göt! Şefim, kocaman götüm var. <laughs> O veznedeki o şekilli kıza sen bu kafayla gidersin, evde kalacaksın kızım dedi. Ben şive yapmayı beceremem ki, niye böyle konuştum kızla?
Lan oğlum sen niye el alemin karısına kızına laf atıyorsun lan?
E, siktir et o kızı da gözden kaçmasın. İstifa ettim. Ben götü boklu Tekin istifa ettim. Müdüre sataşarak hem de.
Ee, buraya niye geldin? Bana da mı atara kalkacaksın?
Ben sana çok afilli laflar hazırlamıştım. Ee, hem de ne laflar. Duysan dibin düşer. Evlenme teklif edecektim sana.
Ne diyorsun lan, ne evlenmesi?
Yok yok, ne evlenmesi? Biraz önce gaza geldim dedim ya, şimdi normalim Zehra.
Oh.
Bu, bu son basamak, bu tozlu basamakta kırk beş dakika beklemek beni kendime getirdi Zehra.
Bizden olmaz be güzelim. Sen ve benden biz olmaz.
Ne diyorsun oğlum ya? İkiniz de sözleştiniz mi? Ne yaptınız bugün?
Bizim ilişkimiz bitkisel hayatta. Sen kıyamıyorsun, bari ben çekeyim fişini. İkimizin de geleceğini kurtarmam lazım Zehra. Ben o adam değilim. Benim zannettim değilmişim. Kötü yanlarımı düşün. Ee, her anı aynı sıkıcı herifin tekiyim ben. Geç gelir.
Kamil, bak şu gıygıcıları kov. Bunlar benden para istiyor. Bak bunları ben çağırmadım, gönder gitsinler.
Sürpriz olsun diye Salih, seni şımartmak için.
Üf, ben hiç sevmiyorum böyle şeyleri ya. Darlandım vallahi. Bu nedir? Şampanya ne la? Bira mira yok mu? How are me your mother? Bu ne? Kıymetliymiş. Şş, oğlum bir bak buraya bak. Yemeğimden çok saç ayıkladım. Ay çöreğini ısırdığımda içinden fırıncı ustasının ayak tırnağı bile çıktı. Ama bu nedir arkadaş ya? Bunu bunun içine nasıl düşürdünüz? Bu yüzük kiminse çıksın hemen bana hesap versin.
Bir saniye hayatım, sen yanlış anladın. Alabilir miyim?
Garson, şu kemancıları da gönder. Bak bunlar benden para sızdırmaya çalışıyor. Bak, şuradaki uzun saçlı bıyıklı adam Godaman'a benziyor. Gitsinler onun başında çalsınlar.
Beyefendi ısrarla anlamıyorsunuz. Bu görülmemiş bir şey. Nasıl bir şey bu ya?
Niye atar yapıyorsun lan?
Salih'im, HAYATIMIN ERKEĞİ. Ben mutluluğu sende buldum. Benimle evlenir misin?
Of. Hep aynı şeyler ya. Bir diz çökmeler, Salih benimle evlenir misin demeler. Biriniz de Salih benimle eğlenir misin demez ki. İşte ben bu yüzden hep yabancı sularda yüzüyorum.
Ya lütfen hayır deme.
Tamam, düşüneceğim.
Aşkım.
Ya düşüneceğim dedim, şımarma hemen, otur. Ya kusura bakmayın ya. Aşk acısı işte, sapıttı. <laughs> Ankara'nın bağları var mı lan?
Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim.
Endirdin kaşlarını, bu bani, bu bani mi öldürdüm?
İndirdin kaşlarını, indirdin kaşlarını.
Bu bani.
Baba. Tamam lan, tamam amına kodun şarkının amına koydum tamam ya. Bu uydusu vermek için kapatıyor ışıkları, ben biliyorum ha.
Oğlum şu uzunları söndür bari lan. Bütün apartmanı aydınlatıyorsun lan.
Olmaz abi. Korkar Feridem karanlıktan ya. Akü bitene kadar uyur inşallah.
Helal olsun. Ne kadar ince bir adammışsın Ahmet ya. Aynı doktorun hastası biliyorsun değil mi?
Gebertirim abi.
Tamam.
Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. En...
Endirdin kaşları.
Kes, kes tamam kes. Sen şarkı söyleme.
Rüstem abi. Abi ne yapıyorsun?
Beni alacaklar Murat. Dayanamadım gittim aldım bu alçak ödülü. Hakkıyla şenol yaktım. Siz de kül eyledim.
Abi gözünü seveyim sen neyi yanlış anladın ya? Yaşlı başlı insansın sen. Bu yaştan sonra seni hapse kim alsın ne yapsın abi? Gözünü seveyim nelerin hesabını yapıyorsun sen ya? Konuşur hallederiz nedir yani? Geç şöyle otur ya. Otur şöyle ya. Ha işte böyle bak. Hatırlıyor musun? Her şey böyle başlamıştı işte. Tek fark senin üzerinde Türkan Şoray sabahlığı vardı.
Sahi hangisiydi Türkan Şoray? Benim isim hafızam rezalettir.
Boş ver rahat ol abicim. Zaten yememiştim ben.
Her şeyi gözüme gözüme bulaştırdım. Oturacaktım oturduğum yerde.
Abi hepimiz aynıyız be Rüstem abi. Hadi filmini geçtim. Sevdiğimizin menkul bir değeri yok. Makul bir değer olsun diyorum. E o da yok.
Peki ne yapacağız Murat?
Ne yapacağız abicim? Başımızı yastığa koyarken yarın ola hayrola diye koyacağız. Sabah başımızı yastığımızdan kaldırdığımızda bütün bunlar hiç yaşanmamış gibi davranacağız. Yeni günümüze böyle başlayacağız abicim. Düşünsene Rüstem abi. Yarın bütün gazeteler bizden bahsediyor olacak.
Eleştirmenler tam not vermiş filme.
Seyirci kapı pencere kıracak abicim. Kopya sayısını arttırın diye bağıracaklar.
Kanal kanal, gazete gazete peşimizden koşacaklar röportaj diye.
Rüstem abi, hayat bizim için yeniden başlıyor abi. Düşünsene birisi bizim için jeton atmış. Alo kep. Yarın çok güzel bir gün olacak be abi. Çok güzel.
Çok güzel.
İşte bu. Bakayım şuna bir ya. B S H Trakya Servis Bölge Müdürlüğü iki bin on bir C Ligi en başarılı servis ekibi. Bu ne abi ya?
Öyle mi lan? Yanlış almışım.
Neyse ya boş ver. Nerede kalmıştık? Yarın çok güzel olacak be. Çok güzel gün amına koyayım. Çok güzel gün amına koyayım. Bu ne oğlum? Bir tane yok lan. La bir tane haberimiz çıkmaz mı oğlum? Bu insanların bize garezi mi var lan? Arkadaş şimdi biz vizyona mı girdik? Yoksa kaçak sınırı geçip ülkeye mülteci mi girdik? Bu ne lan?
Param var Murat abi. P R yapacak mısınız diye sordum Hakkı'ya. Kredi kartı geçiyor mu dedi.
Yine elimde joker varken bitti herkes ya. On tane kart çekeceğim şimdi ya.
Elinde joker kalması ne oğlum? O nasıl bir oyunmuş lan?
Pis yedili. Bir tek bunu biliyorum. Gün yaparken annemin arkadaşlarıyla oynardık. Mark.
Sonra bizim haberimiz niye çıkmıyor? Ya bizim haberimiz niye çıksın ya? Bir poker terimi ezberleyeydik iyiydi.
Hayır, bir tane haber olsa fotoğrafını çekip Twitter'a koyacağım, o da yok. Eşi dostu inandıramayacağız ya filmde oynadığımıza. Anam babam inanmıyor ya.
Kalkın gidiyoruz lan. Gala yapılmadı, basın gösterimi hakeza. Var vizyonda izleyelim filmi ya. Vallahi bak, iki gün sonra kaldırırlar oğlum bu filmi vizyondan.
Doğru söylüyor. Bak bizim filmin D V D'si falan da çıkmaz Sadi. Ahmet, Soldier B Grand Horoscope.
Erol Büyükburç.
Evet. <laughs> Stil. Stil. Si Çelik. Allah seni. Sadi. Çek please.
Tabii tabii hesap bende ya. Ben vazife belledim zaten onu. Bu arada punishment.
Punishment ne lan?
Ceza.
Ay yavrum.
Hadi abisi, hadi abisi. Ne canım, iyi günler. Evire çevire vuruyoruz şişeleri.
Güne bakan göz yakan İsmail'in günleri. Güne bakan göz yakan İsmail'in günleri. Saatsiz marifsiz bir İsmail takvimi. Saatsiz marifsiz bir İsmail takvimi. Güne bakan
Piyango günler. Size çıktım bugün. Çok şanslısınız.
Siz kimsiniz?
Hiç kimseyi. Ama hiç kimseler arası çok önemli. Pardon yani.
Bir isminiz yok mu?
Varsayalım İsmail. Ne olacak? Neye yararı var? Siz kimsiniz?
İşler güçler.
İşler dediğin boş işler, güçler dediğin güç işler. Varsayalım iş yok, güç var. Güç neye yarar? Varsayalım iş var, güç yok. İş gayet yaramaz.
Ben sizi bir yerden hatırlıyorum ama çarşambalı mısınız?
Hayır. Çarşambasızım. Çarşamba günleri tatil günü. Çarşamba günleri bisiklet yoğun bakıma alınıyor. E, çünkü çok eski, gayet bisik ve az biraz let. bin dokuz yüz fi model. Halen bisikmesi ve letmesi masalsal bir durum. Yolum buradan geçiyor diye yanlışlıkla, gereksizce tanıştık. Varsayalım tanışmadık. Amorti günler.
Aa! Biz sizinle çarşambada Uzun Çarşı'da Mahmut Semizoğlu'nun dükkanında tanışmıştık ya. Varsayalım Ferhan Şensoy abi.
Hiç böyle bir şey hatırlamıyorum. Yolum uzun, acelem var.
Nereye gidiyorsunuz?
Suriye'ye Esad çağırmış.
Akil İsmail olarak. Gidip çözeceğim sorunu. İsmailsel ve varsayımsal bir açılım olacak Şam'da. Sonra akil akil Şam baba tatlısı yiyip döneceğim.
İyi de bisikletle Şam'a gitmek biraz zor tabii.
E, bisiklet ve ben toplu ışınlanma yöntemini kullanıyoruz. Varsayalım yokum.
Tarafından durdurulmuştur zaman. İsmail tarafından
Karşılaşmamız bir düştü. Benim ne işim var bu dizide? Sen ne haber la yeğene mi?
Çok zararlı, zararlılık yararlı. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. İsmail kod adı.
Öf Cemcir Azam. Şimdi beni tanırlar. Kendi filmini izlemeye gelmiş, iş arttırmaya çalışıyor diye haber yaparlar yavrum. Sen al biletleri.
Ben niye alıyorum oğlum? Sadi alsın. Üç tane öğrenci ver desin. Kimse buna kimlik bile sormaz. Hadi Sadi.
Bak çocuklaştılar yine ya. Filminiz vizyona giriyor. Birazcık ağırlığınız olsun lan. Lan dedim evet, kusura bakın. Hanımefendi merhaba. Biz Erol'la İbrahim filminin oyuncularıyız da. Ee, bir sonraki seansta misafiriniz olabilir miyiz acaba?
Erol musunuz, İbrahim mi?
Şeyim ben. E, hasta bakıcı o işte o ortadaki mavi önlüklü şey hasta saçlarım orta. Abi! Abi bir gelsenize abi!
Çekil.
Abi! Abi!
Sadun çekil bakayım yavrum. <clears throat> Hanımefendiciğim, bize bir sonraki seanstan üç adet bilet verir misiniz lütfen?
Bir sonraki seans beş dakika sonra başlayacak ve hiç bilet satılmamış.
Yapma. Bana bunu yapma.
Moral bozma, moral bozma hemen! İlk siftah bizden, bereketi Allah'tan. Buyurun.
Ama açamam filmi üç bilet için. Elektrik masrafını karşılamıyor. En az on kişi olması lazım.
Al on kişi al, on kişi al ablacığım. Yalnız şu volümünü biraz kısarsan çok sevinirim ne olursun. Özgüvenimizi daha fazla kırma, bittik zaten.
Etik olmaz. Sayıma falan geliyorlar arada kontrole. Mühür yemeyelim.
Nasıl yani ya? Kardeşim ben şimdi başrolde oynadığım, hadi oynadığımız, kendi filmimizi diyorum ya, kendi filmimizi vizyonla izleyemeyecek miyiz?
İlk defa olmuyor Ahmet Kural. Çalgı Çengi'nin gösterildiği salonların yarısı inşaat halindeydi, hatırla. Adamın teki bize açılıştan sonra gelin demişti, bekleriz demişti. Bak ona da gitmedik biliyor musun? Unuttuk.
Sinemamızın kuralları. Yapacak bir şey yok.
Sinemanız bugün çok önemli bir kuralı kaybetti hanımefendi. Bunu bir yere yazın. Hem de ülke için en değerli kuralı. Ahmet kuralı kaybetti.
Bir daha söyleyin de not alayım. Önemli bir şeydi galiba. Basın bülteni geçeriz.
Ezikledi beni Murat.
Ulan siz bir yerlerinizi kuru mu bırakıyorsunuz oğlum? Anlamadım ben sizi ya. İğne ucu kadar ıslanmadık yer kalmayacak diyorum. Bunun neyini anlamıyorsunuz siz ya? Hayır gelip ben mi yıkayayım sizi yani? Sadi, Ahmet. Ablacığım pardon, usulen sordum.
O genize kadar çekmiyor.
Ha, sen çekiyorsun.
Genize.
Salon on yedi mi demişti kardeşim?
Evet efendim.
Siz geçin, ben geliyorum. Vay kardeşlerim, ne yapıyorsunuz?
Abi, abi hoş geldin ya.
Ne Sizi ya.
Hoş geldin abi.
Fettah candır ya. Kardeşimsin.
Neredesiniz siz ya?
Allah abi ne kadar sevindiysem.
Ne yaptık ki biz kardeşim?
Olur mu abi ya? Herkesi toplayıp filme getirmişsin.
Ne filmi ya? Biz klip çekmeye geldik. on yedinci salon boşmuş. Film iş yapmıyormuş. Siz hangi filme geldiniz?
Biz seni görmeye geldik. Destek olmak için.
Fettah gömdün bizi ya. Yemin ediyorum bak Marvel filminde efekt unutulmuş plan gibi kaldım ya lan.
Moral bozmak yok. Moral bozmak yok. Nasıl moral bozmak yok? Bittik oğlum biz.
Madem öyle biz de herkesi toplayacağız abi.
Herkes kim Şamil?
Herkesi Ahmet. Ulaşabildiğimiz herkesi. Herkesi buraya toplayacağız, oturacağız, adam gibi çektiğimiz filmi izleyeceğiz. Ne var ya? Anıdır be.
Fettah salona inmiş ya la. Adam bir güle güle demeden gitti ya la.
O zaman herkesi topluyoruz Şamil. Ama herkesi. Aferin Timil. Fettahcan'ı gördün değil mi benim arkadaşım?
Salon on yedi.
Salon on yedi. Salon on yedi. Salon on yedi.
Salon on yedi.
Salon on yedi.
Salon on yedi, bilet parası şu tipsiz verecek.
Salon on yedi.
Salon on yedi.
Salon on yedi.
Salon on yedi.
Salon on yedi. Tamam, ben
Salon on yedi. Bir kişi alalım. Aynı salon.
Salon on yedi.
Salon on yedi.
Salon on yedi.
Stop.
Teşekkür ederim, hoş geldin.
Ben sana ne dedim? O filmi çek Ahmet dedim. O filmi çektin demin o filmi iyi tamam.
Serpil hoş geldin. Allah yine bir acayipsin ha.
Hoş geldin.
Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Türkiye güzeline ne oldu lan?
Bilmiyorum Murat abi, bana bir şeyler oluyor.
Ana.
Cevit.
Ya çok özledim.
Ecovit, kız sana ne oldu terbiyesiz?
Ben e, yeni film projesi için iki kilo verdim.
<laughs> Ece sen var ya ya hiç sayı saymamışsın ya da hiç dayak yememişsin yemin ediyorum. İki kilo verdin ne lan? Bütün yüklerinden kurtulmuşsun.
Beğendin mi?
Anam.
Ece, acayip bir şey olmuşsun hakikaten. Buradan çıkışta ne yapıyorsun?
Sadun asıl sen ne yapıyorsun? İlaç milaç mı aldın sarkıyorsun kıza? Git lan sen de hadi. İki iltifat hemen. Biraz mütevazilik. Başka bir şey değil.
Şuna bak ya.
Vallahi ben de bilmiyorum Ahmet. Öyle birden bir özgüven patlaması oldu bende. Meğer bende özgüven varmış da işte çıkmak için bu yaşı beklemiş.
Neye dürtüyorsun oğlum ki?
Dünya dün. Takabaya şunu anlaşamadık. Dün tüpeksin ki gene dün de
Deli bir tane değil ki amına koyayım, önüne bal kaymağı koy besle. Ya yürü git lan. Hadi git. Hadi. Yani tekrardan hoş geldiniz hepiniz, hepiniz, hepiniz. Geç bakalım.
Gençler, hadi bakalım. Hazır mıyız?
Heh.
Kes! Başlıyor.
Kardeşim ya, anamızdan emdiğimiz süt burnumuzdan geldi. Yorulduk. Bir ara hiç bitmeyecek dedik.
Bir hayalin içinde dolanıyoruz dedik. Uyanmak istemediğimiz sabahlar oldu.
Ama değdi be abiler. Yorulduk bittik ama değdi.
Oğlum filmimizi perdede izliyoruz lan. I M D B'ye girdik iyi kötü. Ağlayacağım Cemcir.
Değdi lan. Vallahi billahi değdi. Neşesi yeter.
Aa ben çıktım! Ben çıktım! Ben çıktım!
Biz hiç ayrılmayacağız değil mi kardeşim?
Salak salak konuşma lan. Ne ayrılmasıymış. Bizim kaderimiz bir yazılmış kardeşim. Neden?